Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta çok güzel bir win aldık ve bu win'in güzel bir vuruş kısıtlamasını da yaptım. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsan gerçekten çok sevinirim. Discord kanalımda aşağı açıklama linkini bırakıyorum. Oraya da gelirsen gerçekten beni çok mutlu etmiş olursun. Teşekkür ederim şimdiden geldiğin için. Yat aşağı oğlum, yat aşağı gülüm, yat aşağı.
Oğlum arkandan geldi, belam gitti ya.
Belanı ben çaldım.
Kanka ne yapıyorsun? Bombayı birlikte pikleyecektim.
Oğlum hepsi A oynamış, şifre oynamış. Ödüm patladı lan. Hepsi içeride sizin. Dedim ne oldu? Abiciğim.
Kanka geçeme onlara, ultim var.
Kanka öldüm. Ya abi bana vuruyorlar ya. Kör at kanks.
Kendisi öldü zaten.
Çekilin yolumdan. Görüşürüz.
Bir daha var orada.
Bakın şimdi.
Yok yok bana bastı.
Bıçaklandın.
Geçler mi?
Görüş kısıtlanıyor.
Ben de O P var, yukarıdan piklersem alabilirim.
Geçtim ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
At sumo arkana gir.
Bir düşman kaldı. Yavaşsın.
Spike sende kanka bu.
Oğlum hani sudan geliyorlardı lan?
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
O mu kutu üstüne ışınlansana. Kanka oraya değil. Sonra bir de bana dedi biber logo falan dedi. Kanka ben seni nereden?
Reyna gitti.
Girdim be.
A'ya girdim de A'da yok.
Kanka.
C oynuyorlar ha. C oynayacaklar ya da midden A dönecekler.
Midi tutsana. Midi tutun. Heal heal.
Biri gitti.
Bir canı tam bir canı var.
Spike yerinde.
Abi adama yüz yirmi dört vurdum ya. Bir bak bir tane daha vursam yüz yirmi beş. Jet mi?
Geldi.
Burası.
Abi dört versus iki nasıl atacağız ya?
Kanka ikisinin canı yok.
Yok edildi. Klon öldü. Ayakta kalan son oyuncu.
T P'den de tutuyorlar Muharrem. Jet Jet önümden kaçalım.
Çanta yolda.
Abi kaçalım. Kanka Omen önümdesin şu an. Alo.
Çanta yolda.
Kanka zaman kalmadı ki. Abi zaman kalmadı. Çok.
Yerde kal. Senin için.
Acı Spike'ı aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı ki. Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Abi shift'le geri dön diyorum ya. Niye anlamıyorsun? Dön.
Son otuz saniye. Son on saniye.
Kurdum koru.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi takım. Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Easy.